Sizlerle beraber, yani kuzenimle de Granny üç oynuyoruz.
Sizlerle beraber le Granny üç oynuyoruz. Girelim Granny üçe. Ha, benimki olduğu gibi duruyor.
Benim de.
Çünkü biz bir bir tane video çekmiştik. Onu oynamıştık ama onu sildik işte.
Evet, ondan.
Kilidi açacağım. Her yeri kilitlemiş kardeş yani.
Yani.
Aa, ben çok gizli bir odaya girdim şu anda. Dönen bir şey var.
Kendimi hapsettim arkadaşlar.
Kanka çık geri oradan çabuk. Ben dönen bir yer buldum.
Nereye geldim?
Aa, çatıdayım. Vallahi billahi çatıdayım.
Ben de buradayım.
Erva bak. Karganın tam orada anahtar var. Çabuk oraya çık.
Bir dakika bir dakika geliyorum. Allah rahmet eylesin. Nereden?
Ay, karga bize çaldırıyor.
Öldürüyor bu arada. Nerede kanka, nerede?
Çatıya çıktım.
Nasıl?
En üst katta.
Ne oldu?
Niye dışarı çıkıyorsun? Timsah var. Timsah öldürür seni.
Karga bana saldırıyor. Resmen göremedim. Arkadaşlar ben arkadaşlar arkadaşlar ben geri gideceğim.
Aa, şurada bir yer var. Delik var. Ne oldu? Erva bir tane delik vardı. Ben oradan geçtim. Bak. Erva ben nereye ne halt geçtim. A, B, T, B. Aa.
Ne oldu?
Burayı yok ettim arkadaşlar.
Evet. Yok etmiştim.
Ben bir tane delikten içeri girdim. Ben yere düştüm. Ben çok güzel bir yere geldim ya. Ne yapacağım ben?
Nerede
Ay. Çatı katına çıkacağım.
Arkadaşlar ben nerelere geliyorum?
Şimdi en üst kata çık kanka. Merdivenle en üst kata çık.
Arkadaşlar ben nerelere geldim?
En üst kata çıktın mı?
Arkadaşlar açıyorum burayı. Çıkamadım. Arkadaşlar çıkacağım şimdi.
En üst katta bir tane kapı var.
Evet arkadaşlar, burada bir tane kapı var.
Kapı var.
En üst katta.
Açık. Şimdi açmasını bekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi en üst katta bir tane bir yer var. İşte burası. Buradan çatı katına giriliyor. En üst katı çatı katı.
Birbirimizi görebiliyor muyuz?
Göremiyorum.
Aa,
Ay ne oldu, ben sana hareket ettim mi?
Nerede?
Nasıl çatı katı? Var işte burası çatı.
Nerede?
Bak orası arkamız, arka, arkamız ya. Bak. Kanka bak göstereceğiz ya.
Ben değil.
Bak tam buradan giriyoruz. Şurada bir yer var. Orada anahtar var.
Hı.
Ama anahtar karga seni ısırıyor.
Gördüm. Nerede
Ne yapacağız? Tüfek falan mı bulacağız acaba? Bu, bu şeyi mi yapacağız acaba? Yok. Evet bir tane delik vardı ya. Ben oradan içeri gireceğim.
Hı.
Sen de gir istersen.
Hı.
Ama nasıl? Galiba kargayı öldürmemiz gerekiyor.
Hmm, bir dakika.
Niye yere gidiyorsun?
Bir dakika. Abo. Arkadaşlar ben öldüm, bay bay. Yine oynayacağım.
Öyle mi kanka? Bay. Kanka niye?
Güzel oldu ben oynayacağım.
Devam edebilir miyiz? Neyse. Ay yere düştüm. Tamam kalktım. Kanka bu sesini. Neyse ben de kapatıyorum arkadaşlar. Vallahi bulamadım. Billahi de bulamıyorum. Kapatıyorum.